Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok hoş, çok değişik bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim görüldüğü gibi çok hoş duran bir model. Yapımı biraz zaman alan bir model ama yapıldığında farklı bir görüntü ortaya çıkıyor. Yapımı basit. Evet, biraz zaman alıyor ama yapım aşamaları basit. Çabuk yapılabilecek bir model. Ee, öncelikle ben modelime başlamadan önce ben iki model arasında sadece on iki adet zürafa yaptım. Herhangi bir süsleme yapmayı tercih etmedim. Ama bu tabii ki tercihe bağlıdır. Siz arada farklı desenler, e, şekillerde kullanabilirsiniz. Modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle bir zürafa yapıyorum. Bu zürafamın içerisinden geri geliyorum. Zürafamı yuva olarak kullanacağım ve yuvamın içerisine dokuz adet pırpır yapacağım. Pırpırlarımın boyutları bu şekilde olacak. Toplamda dokuz adet pırpırımı yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu pırpırımı da yapıyorum. dokuz adet pırpırımı yaptıktan sonra ipimi yandaki zürafanın içerisine ekleyerek ve yana zürafalarımı yaparak modelime devam ediyorum. Ben burada ipimi kesiyorum ve diğer ipime geçiyorum. Burada da ben tek renk kullandım. Ee, aynı rengi, yani daha önce yaptığım modelde ikinci modelimi de aynı rengi, yani tüm e, yazmayı ya da şifon neye yapılacaksa ben tüm kenarları tek renk olarak kullandım. Tabii ki bu benim tercihimdir. Siz e, tercihe göre rengarenk de yapılabilir ki rengarengi de çok çok rahat kaldırabilecek bir model. Ayrıca sadece iki modelde değil, iki örnekte değil de e, modelin kendi içerisinde de, yani bu dallar da rengarenk yapılabilir. Ben şimdi bu şekilde kendi rengine yapıyorum. Kendi rengine geçerken ilk etapta modelimi ters çeviriyorum.
Ve baştaki pırpıra ipimi ekliyorum. Ters çevirmemin nedeni de modelimi yaparken modelin düz devam etmesi. Bu amaçla tersten yapıyorum. Ters çevirdim ve tüm pırpırlarımın üzerine zürafa olarak tamamlıyorum. Birbirlerine zürafa ile bağlıyorum pırpırlarımı. dokuz pırpırda sekiz zürafam olacak. dört, beş, altı, yedi ve sekizinci son zürafamı da yaptım. Modelimin düzünü çevirebilirim. Bu sırayı, ilk sırayı zürafa olarak devam ettim ve burada üst sıraya çıkarken ilk zürafamın içerisine ipimi düğüm yapıyorum. Düğümümü attıktan sonra buraya aynı zürafanın içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geliyorum. Pırpırımın tepesine bir adet pırpır daha yapıyorum. Yine aynen küçük bir pırpır olacak, alttaki gibi. Bu pırpırımın da tepesine geliyorum. Buraya da bir adet küçük pırpır yapıyorum. Ve yine tepeye gelerek ipimi tepeye düğüm yapıyorum. Burada üç adet pırpırımı tamamladıktan sonra ipimi kendi zürafasının, altta kendi zürafasının içerisine indiriyorum. Çok bol olmayacak bu ip. Çok da dar olmayacak. Bu şekilde kendi zürafasının içerisine ipimi indirdim. Hemen yandaki zürafama geçiyorum. İpimi yandaki zürafama bir zürafayla geçiriyorum. Ve burada yine bir adet pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Tepeye bir pırpır daha yapıyorum. Bu pırpırımın da tepesine bir düğüm atıyorum. Ve üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yaptıktan sonra Yine tepesine bir düğüm atıyorum üçüncü pırpırımın da. Ve buradan pırpırımın kendi zürafasının içerisine ipimi bu şekilde düz bir şekilde indiriyorum. Evet. İkinci pırpırımı da tamamladım. Daha doğrusu ikinci e, ne diyeyim, dal diyeyim. Evet. İkinci dalı da tamamlamış oldum. Yana geçiyorum yine. Bir zürafayla yandaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine zürafamın içerisine bir adet pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Tepeye bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Ve tepeye son pırpırımı da yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Ve üçüncü pırpırımın da tepesine düğümümü atıyorum. Düğümümü attıktan sonra yine kendi zürafasının içerisine, şöyle göstereyim, kendi zürafasının içerisine ipimi düz bir şekilde indiriyorum. Yapım aşamaları gösterdiğim gibi basit, çabuk yapılabilecek ama biraz fazla aşamalı olduğu için zaman alıyor sadece. Ama dediğim gibi yapımı basit. Tamam, evet, biraz zaman alıyor ama ortaya gerçekten farklı bir görüntü çıkıyor. Ve de çok hoş bir görüntü çıkıyor. Dediğim gibi tek renk yapılmak zorunda değil. İsterseniz aralarda farklı renkler kullanabilirsiniz. İsterseniz bu dalları farklı renkten yapabilirsiniz. Bu tamamen kişinin tercihine bağlıdır. Ben bu şekilde tek renk yapmayı tercih ettim. Ve dördüncü dalımı da yapmış oldum. Dediğim gibi yine bir kere daha göstereyim. Yandaki zürafanın içerisine zürafa ile ipimi ekliyorum. Bu zürafamın içerisine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum.
Tepeye bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Ve üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Üçüncü pırpırımın da tepesine düğümümü atıyorum. Ve ipimi buradan direkt aşağı indiriyorum. Düz bir şekilde pırpırlarımın yanından aşağıya indirdim. Ben modelimi tamamlayayım. Tekrar devam edelim. Ben modelimi tamamladım. Görüldüğü gibi çok hoş duran, şık bir model, farklı bir model. Bu model aslında süpürge modeli olarak da geçmekte. Şu tepesinden ötürü birçok süpürge modeli var. Bu da onlardan bir tanesi. Yapım aşamaları biraz zaman alıyor. Zaman alan bir model ama kolay, basit yapılan bir model. E, arasında ben on iki adet zürafa kullanmıştım. Bu ara daha da açılabilir. Araya farklı süslemeler de yapılabilir. Dediğim gibi tercihe kalmıştır. Ee, ben bu şekilde tek renkten yapmayı tercih ettim. Yine söylüyorum, renklendirilebilir. Ee, yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.